This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Hepinize selamlar değerli dostlar. Yepyeni fc26 videoma daha hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber hafta sonu liginin 15 maçını oynayacağız. Bildiğiniz üzere son videomuzda 11 win alabilmiştik dostlar. Bağlantı aşağı yukarı kötüydü. Bugün de sizlerle beraber dostlar hafta sonu liginin 15 maçını oynayacağız. Dediğim gibi kadroda tek tük değişiklikler var. Hemen kadroya girelim dostlar. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi kadromuz tamamen yine değişti. Ofans orta sahaya Bobby Charlton'u ekledik. Defans hattına dostlar en sevdiğim oyunculardan Rio Ferdinand'ı kadroya ekledik. Ön sipariş konu Alexia Morgan mıydı? Alexis Morgan'ı kadroya kattık. Alex Morgan. Kendisiyle biliyorsunuz Basic konuyla oynadık. O kartı da güzeldi. Bu kartı da güzel olacağına inanıyorum dostlar. Sanma paralelimiz var. Kendisini yine Evo'ya verdik. 84 pas 88 dribbling oldu. Diğer türlü Oliver Kahn'ımız var. Ön sipariş konu Chiellini'miz var dostlar. Carlos Alberto'muz zaten vardı. Carlos'umuz da aynı duruyor. Yani yeni olan Bale'imiz var. Morgan, Mateus, Charlton, Ferdinand ve Chiellini, Oliver Kahn var dostlar. Vini de burada. Dostlar ilk maça girelim. Devam edelim. İyi seyirler. Videoya like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Dedik ve başlıyoruz. Değerli dostlar, hafta sonu liginin ilk maçına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım değerli dostlar maçlar nasıl geçecek? Biz de meraklıyız. İnşallah istediğimiz yerden daha fazlasına ulaşırız. Devam ediyoruz. Alisson, Ferdinand, Tomori, Wesley, Dalot, Sisi, Schweinsteiger, Hamsik, Totti, Şelin, Salah'la oynuyor. İleri attı, bayağı güçlü dostlar. İyi seyirler, başlıyoruz. Hamsik ve gol yedik dostlar, 1-0. Gareth Bale. Gareth Bale seken top Doku. 1-1 Doku. Seken topta golü bulduk. Roberto Carlos geliyor. Roberto Carlos. Ayak dışıyla mükemmel frikik golü. 2-1. Devam ediyoruz dostlar. Rakip öne geçti. Evet değerli dostlar, maça girmiş bulunmaktayız. Ragnar FC isimli rakibin kadrosunu göremedik. Hızlı geçtik. İyi seyirler dostlar. Ve gol yedik dostlar. 1-0. Bobby Charlton 90'a. Bobby Charlton 1-1.
İlk yarı bitti değerli dostlar. Biraz oyuna uyum sağlayamadık. Devam ediyoruz. Alex Morgan'a Morgan. Charlton. Charlton. Bobby Charlton. 2-1. Döner dönmez plase koyduk. Chiellini. Chiellini. Bomboş kaldı. Keltoş kafasıyla vurdu, gol. 3-1. Evet dostlar, böylece maç kazanıyoruz. İlk başta dostlar ilk yarı pek bir şey üretemedik. İkinci yarı goller bularak kazandık. Sonra da devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, devam ediyoruz. Yeni bir maça daha girdik. Son maçı kazandık. Bunu da kazanalım dostlar. Bakan rakip kadrosu nasıl? Maina, Mascherano, Saliba, Dumfries, De Bruyne, Tominay, Eze, Frimpong, Thuram'la oynuyor. Orta sahası güzel dostlar. Başarılar diliyoruz. Gareth Bale, Gareth Bale. Gareth Bale yerden yuvarladık. 1-0 Gareth Bale. Paralello. Müthiş pas Mateos'tan, bitiriş salmadan. Böyle bir pas yok. 2-0. Gareth Bale. Gareth Bale. Morgan'a çevirdik. Alex Morgan. 3-0 oldu. Dakika 20. Evet değerli dostlar, böylece maçı da kazandık. Rakibin eline sağlık diyoruz. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, yeni bir maça daha çıktık. Kazanmamız gerekiyor. Hadi bakalım, kazanırsak iyi olur. Son rakip de fena oynamıyor dostlar. Hızlı geçelim. Harambal FC. Chevalier, Cabal, Carvalho, Mendes, De Jong, Camavinga, Rui Costa, Rodrigo Futre, Dembele ile oynuyor. Güzel bir ileri at var. Başarılar diliyoruz. Hadi bakalım, iyi seyirler dostlar. Morgan bu sefer gol. Alex Morgan. Nihayet plase ile gol bulduk. 1-0. Gareth Bale. Şans bizde. 2-0. Uzun bacayla yakaladı topu ve golü bulduk. Bobby Charlton müthiş hızlandı. Bobby Charlton. İçeri çevirdik. Morgan'a bomboş kale. Alex Morgan. Dostlar böylece maçı da kazanıyoruz. Rakip fena oynamıyordu ama güzel defans yaptık. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar. Dördüncü maçı kazanmak için sahaya indik.
Maçlar dostlar güzel gidiyor. Server güzel gibi. Bakalım son maçlara doğru ne olacak. Hızlı geçtik. İyi seyirler dostlar. Mateos'a geçer mi? Lothar Matthäus. Mükemmel atak sonrası 1-0. Alexia Morgan. Alex Morgan. Van de Ven'i yere yapıştırdık 2-0. Paralello seken top. İkinci şans affetmiyoruz. Salma Paralello. Dostlar böylece maçta kazanıyoruz. Son hıza devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, 5. maçı kazanmak için sahaya iniyoruz. Son maçı da güzel oynayarak kazandık dostlar. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Hızlı geçebilirsek geçelim. Chevalier, Solet, Kelly, Lizarazu, Turan, Pogba, Lokman, Pulisic, Lukaku ile oynuyor. Güzel kadrosu var. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler dostlar. Bobby Charlton. Topu çaldık ve 1-1 Bobby Charlton. İçeri çevirdik. Lothar Matthäus 2-2. 10 kişiyle sıkıştırdı ama golü bulduk. Bobby Charlton. Bobby Charlton. Lionel Messi gibi geçtik aradan. 3-3. Carlos'a. O, Carlos. Carlos. Bu ne biçim bir pas. Roberto Carlos golün ismi. 5-3. Evet değerli dostlar, böylece 5. maçta kazanıyoruz. Yalnız rakip dostlar gerçekten mükemmel oynadı. Biz de güzel oynadık ama rakip ofansifte daha iyiydi. Paslar maslar daha iyi atıyor dostlar. Topları da zor yakaladık. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, 6. maça çıkıyoruz kazanmak için. Hadi bakalım nasıl bir rakip gelecek dostlar. Son maçı yine zorla kazandık sayılır ama iyi oynadık. Rakip de iyi oynadı. Bakalım bu rakibin kadrosu nasıl? Chevalier, Da Costa, Pacho, Vagnoman, Mendy, Makelele, Ribery, Ruiz, Neto, Cristiano Ronaldo, Joe Felix de oynuyor. Güzel bir ileri attılar. Başarılar diliyoruz. Hadi bakalım dostlar. Makelele, pardon. Morgan. Morgan. Alex Morgan. Alex Morgan. Plaser'in efendisi Alex Morgan 1-0. Morgan'a Alex Morgan. Alex Morgan. Alex Morgan. Paço arkamızda kaldı. Alex Morgan. 2-0. Topu çeldik. Alex Morgan. Hatayı affeder miyiz? Affetmeyiz. Gol. Evet değerli dostlar, büyük hata geldi rakipten. 3-0 kazandık. Serimiz böylece 6-1 oldu. Sonra da devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, 7. maçı kazanmak için sahaya indik. Ya formayla giriyoruz bu sefer.
Evet değerli dostlar, hızlı geçtik. İyi seyirler, başlıyoruz. Salma Paralello. Gelişine bir bazuka 1-0. Salma. 1-1 oldu. Paralello. Paralello. Plase ile 90'a kösüyoruz. 2-1. Paralello arkaya çektik. Paralello 4-1. Evet değerli dostlar, 4'e 1 kazandık maçı. Rakip efsane oynuyordu ama yine de kazanmayı bildik. Serimiz 7'ye 1 oldu. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, 8. maça girdik kazanmak için. İnşallah kazanırız dostlar. İyi ilerledik şimdiye kadar. Bakalım nasıl olacak, nasıl rakip gelecek. Derbi Siger. Evet değerli dostlar, iyi seyirler, başlıyoruz. Evet değerli dostlar, rakip e-sporcu gibi yenildik. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, siyah formayla yeni maça da çıkıyoruz. Hadi bakalım. Kazanalım dostlar, iyi oynuyoruz. Kazanmamız lazım. İyi seyirler. Golü bulamadık. Gol! Charlton, Bobby Charlton. Ne oldu orada anlaşılmadı ama golü buluyoruz. Paralello, second top Morgan. Yine second topta golü bulduk. 4-2. Chiellini! Chiellini! Kornerden golü bulduk. Fark tekrar 2. 4-4 oldu. 5-5 oldu dostlar. Rakip iyi oynuyor. İyi ara pas veriyor. Chiellini! Chiellini! Kornerden ikinci gol. Değerli dostlar, rakibi yendik ama rakip gerçekten müthiş oynuyordu. Böyle serimiz 8-2 oldu. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, siyah formayla bu sefer maça giriyoruz. Son rakip de gerçekten müthiş oynuyor dostlar ama kritik paslar değerlendirerek golleri bulduk, kazandık. Bunu da kazanalım. Rahatlayalım dostlar. Çeçe FC, Van der Sar, Calafiori, Llorente, Saliba, Grimaldo, Schweinsteiger, Kudüs, De Jong, Nico Williams, Dumornay, Diani ile oynuyor. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler dostlar. Derken Doku'ya tekrar Doku.
Patrick Vieira. Müthiş geldik. 1-0. Patrick Vieira. Nihayet attı dostlar, rakip 2-1. Morgan'a, Morgan. Morgan, Morgan, fark 2. Morgan. Alex Morgan. Morgan. Van der Sar bile yetişemedi. Ozko gibi bir plase 5-2. Morgan. Evet değerli dostlar, rakip quit attı. Dostlar bu maç bağlantı gerçekten çok kötüydü. Yani adamlar döndüremedik. Yeri geldi pas veremedik. Defans yapamadık. Bu yüzden 2 gol yedik. Rakip de iyi oynadı. Tebrik ediyoruz. Devam ediyoruz. Böyle serimiz 9'a 2 oldu dostlar. Değerli dostlar devam ediyoruz. Serimiz 9'a 2. Hadi 10. maçı da kazanalım ki rahatlayalım dostlar. Red to Glory isimli rakibin denk geldik. Peter Cech, Cubasi Van de Ven, Rolf Lorente, Deger, Hansen, Felix, Kante, Artie Sung la oynuyor. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler. Ve yedik. Yani elimden hiçbir şey gelmiyor ki abi. Çok kötü ya. Evet değerli dostlar, siyah formayla 10. maç kazanmak için sahaya iniyoruz. Hadi bakalım. Elimizi yüzümüzü yıkadık dostlar. İyi oynayalım. İyi seyirler, başlıyoruz. Oho. Dostlar çok bilmiyorum ya. Yani diyecek bir şey yok yani. Gol! Gareth Bale. Arda arda goller geldi. 2-2. Charlton! Bobby Charlton! Öne geçtik. 3-2. Charlton! Bobby Charlton! 4-3. Ve değerli dostlar böylece maçı kazanıyoruz. Çok zorlandık ama kazandık. Rakip de güzel oynadı. Ellerine sağlık diyoruz dostlar. Böylece 10'a 3 oluyor serimiz. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, 11. maçı kazanmak için sahaya iniyoruz. Son adamı çok zor yıktık dostlar. Zorla yani zaman geçirmek zorunda kaldım. Hızlı geçtik. İyi seyirler dostlar. Salma. Gareth Bale yerden vurduk. 1-0 öne geçiyoruz. Gareth Bale. Morgan. Plase ile bitirdik. 2-1.
Carlos Alberto. Fark 2. Carlos Alberto. Morgan'a Morgan. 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 Alex Morgan. Fark 3. Evet değerli dostlar, bu maçı kazandık. Yani rakip öyle bir iyi oynuyordu ki dostlar, bütün toplar geçti rakibin. 11. kazanmamızı aldık. Son maça giriyoruz. Sonuncuyu da kazanırsak 12 yapacağız dostlar. Hadi bakalım. Evet değerli dostlar, son maça girdik siyah formayla. Hadi bakalım, kazanmak istiyoruz dostlar. 12'yi yapabilirsek iyi olur. En azından bir yükseliriz. Kadroya göre hem rakibin Loris, Saliba, Llorente, Graham Hansen, Pina, De Jong, Pogba, Kunde, Mariona, Nico Williams ile oynuyor. Başarılar diliyoruz. Değerli dostlar, çok uzatmaya gerek yok. Burada çıkalım. 11 yapıyoruz yine bu hafta. Burada bitirelim. Paket açılışına geçiyoruz. Değerli dostlar, biliyorsunuz Champions'ı bitirdik. Paket açılışına geçiyoruz. Tabi babam açacak. Yanımda babam var. Kendisinin elleri uğurlu. Diğer tarafa biliyorsunuz Gullit ve Zico'yu çıkardı. Buraya da bir şeyler belki çıkarırız. Hadi bakalım. Haftanın takımı geliyor. 84-3. 83-4. Tone geliyor. Arkasından Hegerberg geliyor. Aynen, Hegerberg geldi. 88 satılabilir. Top paketi. Zetome, İngiltere, Palmer mı? Palmer geliyor. Pahalı mıydı acaba bilmiyorum ki. Paul Palmer geliyor. İlk kez güzel bir, ilk kez yüksek bir promo kartı geliyor kadromuza. Bakalım fiyat ne kadarmış. 82-10 geliyor. Sağ kanat Portekiz Joga Bonito geliyor. Arkası da Joga Bonito mu? 85 arkası yok. <laughs> Quenda geldi. 83-10 geliyor. Walkout bile yok. Pas. Tauwin geliyor. Son paket 85-7. Walkout. Son adam. İtalya. Bastoni geliyor.
Aynen öyle. Dostlar kısa kadroyu yorumlayalım. Kadromuz bu şekildeydi. Bu hafta iyi oynadık. Son maçlarda 10-11 maçı iki tane rakip bayağı bir güçlüydü biliyorsunuz. Kazandık. 12 yapacakken yıkıldık ama Morgan'la ve Salma'yla en çok golü onlarla bulduk. Ayrıyetten Charlton'la da goller attık. Bu hafta Vieira ve Mateus'la daha fazla toplar çaldık dostlar. Ama son iki maçta maalesef o yaptığımız defansı yapamadık. Rio Ferdinand da Unspeed Plus biliyorsunuz çok güzel kart. Yani ayağınızı attığınız zaman serverde güzel olursa topu net alıyorsunuz. Çiğeliğin de güzel. 77 reaksiyon olmasına rağmen güzel bir kart. Zaten he?
Önceki kartından iyi mi?
Yani önceki kartından daha iyi bu biliyorsunuz. Ön sipariş ikon kartı. Bu şekilde dostlar, daha fazla uzatmaya gerek yok. Videoya like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki video kadar Allah'a emanet olun. Bay bay.